Merhaba sevgili canlar. Ee, inanın o kadar çabaladığım halde iki haftadır bir fırsat bulup video çekemedim. Yani bir o seans arasında bile bir yarım saatlik zaman ayırıp video çekme şansımız olmadı. Gene sorular birikti. Gene çok e, ikiz alevler üzerine sorular var. Yani bu ikiz alevler nereden çıktı e, gibi soru daha fazla. Hani öncesinde böyle bir şey yoktu. Şu an iki bin on dokuz iki bin yirmi senesinden sonra çok daha hızlı bir şekilde herkesin duyduğu, her yerden görebilecek şekilde bir patlama oldu bu ikiz alev durumlarında. Ha tabii birçoğu da e, buradan e, kendine bir şey çıkarabilmek adına da e, tam anlamını bilmeden ya da bu süreci tam iyi anlamadan anlatanlar, burada yorum yapanlar, bir sürü bilgi kirliliği de oldu. Çok fazla bilgi kirliliği de oldu. Gerçekliğe gelecek olursak dostlar, insanlık var olduğundan beri aslında olan bir durum bu. Ama tabii ki insanlık bunun çok öncesinde ruh eşlerini biliyor. Evet, bizler hepimiz bir ruh eşi olduğumuzu biliyorduk. Ruh eşlerimizin olduğunu biliyorduk ama ikiz alevimizin olduğunu çok bilmiyorduk. Bu kadar yaygın, bu kadar popüler değildi. Bir e, Şems ile Mevlana, bir Hazreti Yusuf ile Züleyha'nın durumları bile tarihlere damga vurmuş bu tarz aşklar ikiz alev aşklarıdır. O birliktelikler. Tek ruhun iki bedende burada seneler sonra bile insanlığa örnek olacak, mesaj bırakacak bir aşklardır. İşte bunlar ikiz alevlerdir. Aslında öncesinde de var bu. İnsanlığın oluşumundan beri olan bir şey ki e, sonrasında niye öncesinde bu kadar yaygın değil de şimdi niye bu kadar yaygınlaştı? Burada dostlar artık öyle bir noktaya geldik ki insanlığın daha hızlı bir şekilde açılması gerekiyor. Frekansı yükseltmesi gerekiyor. Unutulan değerleri geriden tekrardan hatırlaması gerekiyor. İşte tam bu noktada ikiz alevler geri çok daha fazlaca öne sürülüyor o durum. Öncesinde de olan bir durum aslında ama bakarsanız tarihler boyu belli noktalarda mesajcı olarak bırakılmış ikiz alevler var ki şu an dönüp baktığımızda tarihe oralardan örnek alabilmek için. Şu anki üç dört senedir bu kadar yaygınlaşmasının sebebi tabii üç dört sene öncesinde de vardı. Belki bu yirmi otuz senelik bir e, çok fazla yavaş yavaş yaygınlaşan ama üç dört senedir her yerden duyabildiğimiz, her yerden denk gelebildiğimiz bir duruma dönüştü. E, bunun sebebi dostlar, biz iki bin on ikiden sonra insanlık olarak, dünya olarak çok farklı bir enerjinin içine girdik. iki bin on iki iki bin yirmi dörtteyiz. on iki sene öncesi.
on iki sene öncesi ne oldu? on iki sene öncesi eski bilinç battı. Eski bilinç kapandı. Yepyeni bir bilince gözümüzü açtık. Dünya olarak, komple bütün dünya olarak. Ve, e, o yeni bilincin içinde biz unutulan değerleri tekrardan hatırlama, hatırlatma ve insanoğlunu üst boyuta taşıyabilme ile görevli olan ruhların tekrardan hızlı bir şekilde uyanışı oldu. Ee, burada işte bu ikiz alevleri katabilirsiniz bunun içine. Buraya, e, görevli gelmiş ruhların içinde ön saflarda olan ikiz alevler. İnsanlığa unutulan değeri tekrar hatırlatmakla görevli olan, sevgiyi tekrardan geri o eski saf haliyle insanlığa anlatabilmek, insanlığa yaymak ve o saf haliyle sevginin de insanlığı iyileştirmek, şifalandırmak. Asıl ma-, amaç bu. E, unutulmuş değeri önce hatırlatacak, ondan sonra da bütün insanlığı şifalandırmak için sunacak. Bunun için iki bin on dokuz iki bin yirmi senesi çok, e, bir popüler bir şekilde patlama, hızlı bir patlama, hızlı bir şekilde bunu her yerden duyma durumu oldu. iki bin on ikiden sonra yavaş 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 aslında gene ikiz alevler, e, uyanıştaydı. O ikiz alev olarak buraya gel, ikiz alev olarak anlatamadım burayı. İkiz alev olarak buraya görevli gelmiş ruhlar iki bin on ikiden, iki bin on ikiden sonra, e, böyle hani sihirli değnek değer de uyandırılır ya, onun gibi oldu. Herkes kendini fark etmeye başladı önce. E, ben neden farklıyım? Benim buradaki amacım ne? Hani şimdiye kadar içimi kemiren ya da içimdeki o boşluğu sebebini bulamadığım durumların bundan bundan olma, olma ihtimali olabilir mi? Bu tür arayışların içine daha hızlı girmeye başladı iki bin on ikiden sonra. Oradaki yepyeni bir bilince uyanmak iki bin on iki senesinden ve burada ikiz alev olarak görev almış gel-, gelmiş ruhların da hızlı bir şekilde kendini bulması oldu aslında. Ve on iki senelik süreçte dostlar, e, herkes kendinin ikiz alev olduğunu öğrendi. Burada bir misyonun olduğunu öğrendi. Bir amaca hizmet ettiğini öğrendi. Ve çok zorlu bir sürecin içinde on iki senedir boğuştuğunu öğrendi. O on iki senelik süreç yolculukta belki çoğunun daha da eski. Burada benim anlatmaya çalıştığım hani iki bin on ikideki bu uyanışla daha hızlı ortaya dökülmesini anlatmaya çalışıyorum.
Ve e, insanlar kendindeki aslında dünyamızın e, büyüme evresi, büyüme sancısında ne kadar önem arz ettiğini anlamaya başladı. Bir ikiz alev olmanın ne kadar önem arz ettiğini. Gerçekten e, sevgi unutulmuş, saygı unutulmuş birçok toplumda bunu tekrardan yeşertecek olan ilk saflardaki şifacılar ikiz alevler. Tek bunlar değil tabii ki, bir sürü daha ruhsal yolculukta görevli ruhlarımız var burada. Beden almış gelmiş bir sürü. Ama hepsinin görevi de dünyanın enerjisini yükseltmek. Ve ilk başta ikiz alevlerin görevi sevgiyi tekrardan ilk başlangıç halindeki saf haline döndürebilmek. Ee, bunu kirlenmiş bir su gibi de düşünebilirsiniz dostlar. O suyu tekrar saflaştırmak, arıtmak, arındırma yapmak. İkiz alevler bunu yapıyor. Bunu yapmaya çalışıyor. Önce kendindeki suyu arındırmaya çalışıyor. Sonra diğer parçasındaki suyu arındırmaya çalışıyor. Sonra onunla e, bir bütün olarak birbirine güç aktarımı yapmaya çalışıyor. Sonrasında da insanlığa faydalı olmaya çalışıyor. <laughs> Özeti bu. Bunu ne kadarını yapabiliyor, ne kadarını yapamıyor tabii orası tartışılır. Ee, birçok ikiz alev bu anlattığım durumu tam olarak yapabildi mi? Çok nadir. Ee, daha birçoğu kendini tamamlayamadı. Kendindeki suyu saflaştırıp, kendi öz suyunu saflaştırıp, saf sevgiyi, saf sevgi haline dönüştürüp, sonra diğer parçasına bunu yapıp, sonra insanlığa faydalı olacak hale getirmeleri e, inanın ki oldukça zorlu. Zorlu bir süreci e, yılmadan, pes etmeden, düşüş yaşamadan, düşüş yaşasa bile kalkıp geri aynı ayarda gite, giderek bu yolculuğu devam ettirmesi gerekiyor. O da böyle bir iki senelik çok kısa bir sürede olmuyor dostlar. O yüzden bu yolculukta e, tek maksadımız kendi kabımızdaki iç suyumuzu arındırmak, saf sevgi haline dönüştürmek, diğer parçamıza yardımcı olarak onun da bu dönüşümü yapmasını sağlamak, sonra o ruhun iki bedene birden, ruhtaki bütün gücün iki bedene birden akma sürecini yaşamak, o güç uyandıktan sonra insanlığın neresinden tutacağız? Ee, hangi görevin başına geçeceğiz? Ve ikiz alevlerde de hepsinin farklı farklı. Sonrasındaki amacı, sonrasındaki yapacağı durumu, bu işin başına geçip devam edebilmek. Yani Bakacak olursak nasıl çıktı? Nasıl çıktığı umarım anlatabilmişimdir. iki bin on ikiden sonra daha da açığa çıkan, daha da belirginleşen bir durum. Ama daha öncesine inecek olursak, dedi ki insanlığın ta oluşumundan oluşumunda olan bir durum. E, ruhlar dünyaya beden alıp inmeden önce yaratımın, yaratıcının o çok güçlü ruhları ikiye bölerek yarım yarım dünya deneyimine sunmasıyla başlıyor dostlar bu. Yani orada ikiye bölerek dünya deneyime sunmasının amacı şu tarihte aslında şu tarihte demeyelim, dünya hangi tarihte çok başı sıkışacak, çok kirlenecek ve ona çok güçlü bir arınma, çok güçlü bir temizlik yaptıracak elinde malzeme gibi düşünün bunu. Yani sistemin e, ta ilk başlangıçta bu ruhları bölerek ayrı ayrı bedenlerde dünyayı deneyimletmesi e, ve şu zamana kadar bir araya getirmeden şu zamanda bu yüzyılda ruhları, ikiz alevleri bir araya getirmesinin amacı dünyanın en çok sıkıştığı noktada arınmayı yapacak güçlü malzemesi. Yani o güçlü malzemeyi bir kenarda tutarak tam e, en dip noktada, en çok ihtiyaç duyulacak noktada ortaya sürmesi. Umarım anlatabildim. Ee, burada zaten ruh ayrı ayrı, ikiye ayrılmış ruh ayrı ayrı bedenlerde dünyayı deneyimlerken bir yandan diğer kendi parçasını ararken o içerideki boşluğu doldurmak için çırpınıp e, burada binlerce yaşamdan geçerken hani hep o içindeki de işte bir e, kavuşma var ama ne kavuşması? Hani bunu bilmeden, bunu bunun arayışını devam ettirerek yaşamlarını tamamlayarak geldiği noktada diğer parçasıyla kavuştuğunda çok büyük, çok daha büyük bir güce sahip olarak e, dünyanın arınma, güçlendirme, o kirletilmiş suyu tekrardan arıtacak güce sahip olma durumunu yaşatmak. Sistemin yaptırmaya çalıştığı bu. Elinizde çok güçlü, e, elinizde çok güçlü işçileriniz var diyelim. Siz bunu öyle bir noktaya saklıyorsunuz ki e, diğer işçilerle yapabileceğiniz durumları yapıp ama en zorlu yapabilecek durumlarda da bu güçlü işçileri ortaya sunmak gibi. Sistem bunu yapabilmek için bu e, güçlü ruhları bölüp yarım yarım hayat deneyiminden sonra şu noktada geldiğimiz nokta insanlığı beşinci seviyeye çıkartmak. Geldiğimiz nokta unutulmuş sevgiyi tekrardan hatırlatmak.
İşte burada devreye giriyor. Ee, ikiz alevlerin çıkış amacı, dünyada olma amacı bundan kaynaklı dostlar. Ruh eşleri ile, hani ruh eşlerimiz de var, bir soru vardı. Ruh eşiyle devam edebilir mi bir ikiz alev? Evet, devam edebilir. Ee, ikiz aleviyle devam etmeyebilir. Birlikteliği ruh eşiyle devam edebilir. Bu onun tercihi. Nasıl isterse o şekilde devam edebilir bu yolculukta. Ruh eşiyle ikiz alevi aynı anda da hayatında olabilir. Ee, ruh eşi eşi de olabilir. Eş olarak hayatına almıştır. İkiz alevi sonradan hayatına da dahil olabilir dostlar. Bunlar çünkü herkesin kendi e, hayatındaki, kendi döngüsünde, yaşam döngüsündeki neyi bitiremedi, neyi tamamlayamadığıyla da biraz alakalı. Hani dedik ya, ilk başlangıç noktasından bölünen ruh birbirini hiç görmeden, diğer yarısıyla karşılaşmadan birçok yaşamlardan geçip bu son noktada, bu son yaşamda bir araya getiriliyor ya. İşte o karşılaşmadıkları yaşamlarda neyi tamamlayamadılar, e, neyi bitiremediler ya da bir taraf neyi çok fazla çalıştırdı, diğer taraf çalıştıramadı. Çünkü bu da çok önemli. E, ikiz alevlerin bir biri bir şeyi çok fazla üstlenirse, diğerine hiçbir şey kalmazsa diğeri de tam onun zıddını üstlenmek zorunda kalıyor. Buraları da dengelemek adına kendi içsel dengelerini oturtmak, kendi eril dişil dengelerini oturtmak, kendi öz sularını arındırmak, kendi içsel kabındaki öz sularını arındırmak. İşte buraları tamamlamak için hayatlarına ruh eşlerini de alabilirler, ruh eşiyle de evlenebilirler. Ya da sonrasında ikiz aleviyle karşılaşma yaşadıktan ve içerideki birbirlerindeki gücü aktive edip e, bu güçlenmeyi, bu tamamlanmayı yaşadıktan sonra da ruh eşiyle devam edebilir, ikiz aleviyle devam etmeyebilir. E, tabii ki bunu seçecek olan onların e, kendi inisiyatifine kalmış bir durum. Ama bu karşılaşmalar e, hayatındaki ruh eşleriyle bu bağlantılar olabilir dostlar. Başkasına aşık olabilir. Aşkı başka e, kendi ikiz alevine karşılaşmadan başka karşı cinsle aşk yaşayabilir. Onu aşk, beşeri aşk olarak yaşar. Çünkü ikiz aleviyle karşılaştığında bir ruhani aşkın içine, e, sonrasında bir rahmani aşkın içine düşecektir. Bunu yaşayacaktır. O üst boyuta çıkış yapacaktır ya.
Ama ikiz alev ile karşılaşmadan önce bir beşeri aşkı yaşayabilir. Buraları deneyimlemesi gerekir. Buraları deneyimledikten sonra e, bunların hepsi zaten aslında diğer parçaya bir hazırlıktır. Diğer parçayı, kendi gibi olan diğer parçayı tam iyi idrak edebilme, anlayabilmesi için hayatında daha öncesinde bu tarz birliktelikler, bu tarz ilişkiler yaşayabilir. Sıkıntılı ya da iyi ilişkiler. Ee, onu tamamlayacak kişiler de girebilir hayatına ki gene ne için giriyordu? Kalan karmalarından, bitiremediği, bu hayatına, önceki hayatlarından bitiremediği durumların da bitmesi için, o tamamlanmayı yaşayabilmek adına kalan eksikliklerden gelebilir dostlar. Oralardan dönüş yapılabilir. Bu demek değil ki ikiz alev kendi iki parçasını bulduktan sonra aslında diğer e, sevgi zannettiği, aşk zannettiği şeylerin ne kadar yavan olduğunu anlayacaktır. Buraları anlayabilmesi için öncesinde zaten onun hayatına aşk girmeli, e, sevgi, birliktelik, ilişki girmeli. Tanımlayabilmesi için kendi parçasıyla yaşadığının ne kadar özel olduğunu, ne kadar büyük bir e, bağlılık olduğunu, yaratıcının e, o rahmani aşkı tanımlayabilmesi için bunları yaşaması gerekir. Bunların yaşanması şarttır dostlar. Evet, umarım açıklayabilmişimdir. Açıklayamadığım durumlar için tekrar yorum yazın dostlar. Onun için de ayrı bir video çekelim. Bugünlük bu kadar olsun. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Hoşça kalın.